Yunus Emre, hoş geldin yayınımıza. Neler aktaracaksın Trabzonspor'un transfer operasyonunu noktalamasıyla alakalı?
Hoş bulduk Kerem. Öncelikle sana, Güvenç Hocama, Onur Özkan'a Trabzon'dan selamlar, iyi yayınlar dileyelim. Trabzonspor bu sezonki 11. transferini sonuçlandırdı. Ciddi bir transfer sayısına ulaştı Bordo Mavili takım. Özellikle bugüne kadar oynanan resmi karşılaşmalarda hücum organizasyonlarında ceza sahası içerisinde topla buluşma ve şut çekme, pozisyon üretme noktasında sıkıntı yaşayan bir Trabzonspor vardı ve uzun zamandır o pozisyondaki eksiklikleri giderecek bir oyuncu arayışı durumu söz konusuydu Trabzonspor'da. Birçok oyuncu Trabzonspor transfer gündemine geldi. Ama son olarak yaklaşık bir ay önce transferi gündeme gelen ancak o zaman transferi anlaşmazlıklar nedeniyle gerçekleşmeyen Belçika'nın Gent takımında forma giyen Hong transferinde karar kılındı. Önceki gün, özür diliyorum, 2 gün önce bu transfer görüşmeleri sıcak bir şekilde yeniden alevlendi ve Gent kulübü de aslında sezona çok iyi başlayan oyuncuya sözleşme uzatma teklif etmişti. Ama bir yılı sözleşmesinin bitimine kaldığı için oyuncu bu teklifi kabul etmedi. Bunun üzerine Belçika ekibi oyuncuyu sezon sonuna bedelsiz bırakmak yerine kendisiyle en ciddi ilgilenen Trabzonspor'a bir geri dönüş yaptı ve transfer görüşmeleri hızlı bir şekilde ilerledi. Dün itibariyle de artık bu transferin sadece prosedürler dışında tamamen tamamlandığını söyleyebiliriz. Biraz önce oyuncu da kendi sosyal medya hesabından transferi doğruladı. Menajerim oraya gitmememi söyledi ama ben oraya gitmeyi çok istiyordum. O yüzden bu teklifi kabul ettim ifadesini kullandı. Şu an itibariyle yazışmalar tamamlanıyor. Oyuncunun yarın Türkiye'ye getirilmesi amaçlanıyor. Ancak şöyle bir durum da söz konusu. UEFA prosedürleri gereği bir oyuncu konferans liginde farklı bir takımda oynadığı için lig aşamasına kadar, yani grup aşamasına kadar farklı bir takımda forma giyemiyor. Dolayısıyla Trabzonspor bu transferi gerçekleştirdiği anda, resmi olarak bitirdiği anda dahi yeni UEFA listesine ekleme ihtimali bulunmuyor. Yani Perşembe günü oynayacak olan St. Gallen maçında oyuncunun oynama ihtimalinin olmadığını da belirtelim. Ama scout ekibinin keşfi ve scout ekibi bu oyuncunun alınmasını çok fazlasıyla istiyordu. Bu konuda çok ciddi bir çabası vardı. Birkaç kez giderek canlı da izlendi. Televizyondan da birçok kez takip edildi ve onların talepleri doğrultusunda tabii ki teknik ekibin de onay vermesiyle bu transferin gerçekleştiğini söyleyelim. Bir diğer noktada tabii taraftarlarının en çok beklediği, aslında teknik direktör Abdullah Avcı'nın da ısrarla beklediği konu forvet transferi konusu. Bir iki gündür özellikle Rey Manaj ismi ön plana çıkıyor. Bu konuda temaslar devam ediyor, belki çok istenilen seviyede olmasa da ama dünden itibaren yeniden Weghorst transferi ihtimalinin çok ciddi şekilde hareketlendiğini de söyleyelim. Trabzonspor ile Burnley arasında pazarlıklar şu anda yoğun bir şekilde devam ediyor.
Teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun Trabzonspor camiasına yeni transferi Bordo Mavililer transfere devam edecek.